Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhabalar.
Niye sessiz konuşuyorsun?
Trendeyiz.
Trendeyiz evet. İstanbul'a gidiyoruz. Avcılara gidiyoruz. Ersu Otomotiv'e gidiyoruz. Chery'yi sattık. Yeni aracımızı almaya gidiyoruz.
Eyvah eyvah.
Şu an şeydeyiz. Apple CarPlay'i kullanıyoruz. Saatte on kilowatt yakıyoruz şu an.
Çok mu acaba?
Ee, abi e, bu aracın normalde on yediymiş verileri.
Bilmiyoruz. Ya hayır.
on beş on yedi arasıymış. Şu an mesela şehir içinde sürdüğümüz için e, haliyle çok iyi bir veri. Şu an dokuz nokta beş yani.
Hani benzinli olsa on yap.
Küfür etmeyerek bunu nasıl kibar söyleyebiliyorum? Oğlum sende nasıl bir şans var lan?
Evet ya.
Yağmurlu <laughs> havada sıfır araba.
Havada sıfır araba çıkardık ya. Bak ben size bir tane daha şans söyleyeyim. Şurayı çekebiliyor musun sen? Şurada bir hatamız var. Bu hata bu arada tabii e, bence bayiden kaynaklı. Yani bunu jiletini falan e, çektikten sonra aracı silerken buraya böyle ufak bir tırnaklamışlar. E, yani aracı aldık artık, parasını ödedik. Ne yapayım şu aracı almaktan vazgeçtim mi diyeyim, ne diyeyim yani. Ha belki bu parçayı değiştirebilirim ben. Yani bu bir garanti kapsamına girer. Çünkü aracı ben böyle teslim almadım. Bununla alakalı kağıt da alabilirdim. Ee, ama istemedim. Sakınan göze çöp batarmış. Nazarlık olsun. Yolumuza devam edelim. Sıkıntı yok. Burada ışık vurduktan sonra belli oluyor aslında, biliyor musun? Işık vurmayınca normal.
Şu an belli olmaz köprünün altında.
Aynen. Köprünün altında belli olmuyor. Hatta bir süre köprünün altından ışık diğer buradan vuruyor ya, o zaman belli oluyor. Şimdi mesela açığa çıkayım belli olmuyor. Ya zaten biri tırnak attı çok belli. Orada bir pütürlük var yani, elledikçe böyle tır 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 böyle <laughs> silerken silerken bastırmış, tırnağa batmış yani.
Büyük ihtimal silerken. Silerken anladım. Silerken bastırdı böyle.
Evet.
Evet. Arabayla ilgili ilk görüşlerini alalım.
Abi daha önce zaten şeyini kullanmıştım. E, test sürüşünde başka bir rengini çok beğenmiştim. Yani zaten Chery'yi almadan önce de aklımda hep elektrikli araç vardı. Elektrikli aracı, elektrikli araca bakıyordum. E, modeller de vardı aklımda ama belli bir fiyat yüksekliği olduktan sonra, artış olduktan sonra dedim ki yani hani ben bunu alamayacağım. E, o yüzden Chery'yi aldık. Chery'den de memnunduk ama aklım hep elektrikli araçta kalmıştı yani. E şimdi imkanımız oldu. Chery'yi sattık.
Bir tane Kia'm var artık.
Kia E V üç aldık.
E üç.
Aynen. Ya şey bu arada çok iyiymiş.
Hayırlı olsun.
Yani şu an mesela direkt iPedal kullanıyorum. Hiç frene basmıyorum abi. Sadece gaza basıyorum. Ee, Gazdan ayağımı çektiğim anda kendi duruyor yani. Tamamen duruyor. O çok iyi bir şey. Hani yavaşlatma başka bir hikayedir ama tamamen durduruyor olması çok başka bir şey. Ee, yola çıktığımızdan beri en az beş altı kilometre yol geldik. Ee, iPedal sayesinde hala menzilimiz yüzde otuz bir şarjla beraber yüz elli kilometre ve maksimum iki yüz on üç kilometre gidebilirsin diyor. E tabii şu an uzun menziline biniyoruz bu arada. Long range modeline. Onun da artı bir payı var.
Evet.
Evet Samet abi, arkada makandasın.
Ar
Arabayı beğendim mi? Önce onu bir söyleyeyim.
Arabayı beğendim ya. Gelmeden önce birazcık <laughs> renginden kaynaklı.
Renginden kaynaklı evet ya. Biz senin moralin bozulmasın diye konuşmadık kanka ama
<laughs>
Harbi mi?
fotoğrafta rengi gerçekten bokum gibiydi.
Abi çok kötüydü ya.
Ya kimse yanlış anlamasın bu söyleyeceğim ama rengi gerçekten bokum gibiydi kanka. Fotoğrafta öyleydi ama.
Onun da onun da onun da şeyini göstereyim. O aldığımız görüntüyü, videoyu, yani o kötü kötü renk dediğimiz onu ekleyelim.
Tabii onu ekle. YouTube'a ekle onu. Bir de bizi benim çektiklerime ekle.
O yorumu yapsınlar.
Yani gerçekten fark var.
Ben ben aracı ilk gördüğümde dedim ki bak sana direkt dönerek dedim.
Çok kötüydü oğlum ya.
Oğlum bu ne güzel renkmiş lan dedim.
Gerçekten güzeldi rengi bu arada. Yani arkadaşlar da görecek videoda gerçekten tatlı bir rengi var arabanın. E şu an şu yola ben şöyle bir dakika yolu göstereceğim. Şu yolda <laughs> dikkat çeken araba bu büyük ihtimal.
Evet bu arada aynen öyle. Ben herkesin dönüp baktığını düşünüyorum şu an.
Ama şey bir renk değil yani, böyle rahatsız edici, dikkat çekici bir renk değil.
Yo yo güzel.
Yok.
Soft.
Aynen. Hani o kırmızı gibi sert bir şey yok. Bu arada Samet abiye veriyorum mikrofonu.
Niye?
Sen konuş abi, yeter abi.
Konuşuyordun kan kanka.
Arkası peki, şimdi böyle şöyle bir iddiası var Umut'un.
Neyse.
Bu Umut'un iddiası değil bu arada.
Chery'e de bindi arkaya bak söylesin.
Heh. Chery'e göre rakamsal olarak arkasının daha geniş olduğunu söylüyor Kia. Yani hani bu Chery'e göre daha büyük demiyor.
Rahat, rahatlık demiyorum ama bak genişlik.
Şey, genişlik diyoruz.
Genişlik aynı diyorum.
Peki sence aynı mı, daha mı
Aynı mı?
Diz
dar?
Bence diz mesafesi daha fazla.
mesafen falan.
Daha fazla.
Ha evet.
Aynen.
Hayır zaten şöyle bir şey var.
Oo.
Minik de olsa e,
Ya ufak bir farkı var bence.
minik de olsa e, Chery'den biraz daha genişmiş içi zaten. Yani yaşam alanı. Öyle yazıyor teknik bilgilerde. Ama ne hissettirir onu bilemem. Ama rahatlık olarak arka koltuk Chery biraz makam aracı gibiydi zaten.
Peki sana bir şey söyleyeceğim.
Daha rahat.
Kayda girdiğimden beri şarkı çalıyor arkada.
Evet.
Te telif
Telifi yedi.
Telifi yedik aynen.
gol.
Atamayız biliyor musun onların hiçbirisini?
Evet.
Dur bir saniye. Sağa mı gideceğiz? Düz mü? Düz. Düz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi araçla alakalı şöyle bir şey öğrendik. Bir yandan da kurcukluyoruz yoldayken. Tünele girdiğinizde, gireceğiniz zaman, hatta girmeden önce camlarınız falan açıksa kendi otomatikman kapatıyor. Ve bunu girmeden önce yapıyor. Bir de şöyle bir özellik var. Yine camlar açıkken silecek kullanacağınız zaman yine camları kapatıyor. Şimdi onu deneyeceğiz. Onu tünelde size gösteremedik ama basıyorum abi.
He, zort. <laughs> Niye olmadı kanka?
Oğlum ayarlarda yazıyordu. Dur şuradan.
Ya bırak ya, yalandan ayar yapmışlar.
Kayıttan da çıkmayacak. Oğlum çok kötü koktu bu arada. Bek,
Kapat kapat kapat.
Ne koktu?
bekle şimdi.
Kapat, silecek bir şey yok.
Allah Allah, öyle bir şey mi var? Silecek kokusu diye bir şey mi var ya?
Bir açık bak, cam kokusunu, kabine girmesini otomatik olarak önler.
Kabine girmesini. Kokusunun diyor ama. Kokusunun diyor kanka.
Bu ne?
Auto hold. Ee, kendi gidiyor herhalde.
Auto hold.
<laughs>
Bu kamerayı açıyor bu arada.
O kamera. Şu, şimdi bu ışık yanmıyor ya.
Evet.
Park sensörü açık demekmiş bu. Yani sen geri geri geldiği zaman dıt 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 ötüyor ya.
Şu an açık mı?
Açık.
Abi bak burada
Burada şey mantığı diyor. Işık yandığı sürece kapalıdır diyor.
o çok beni rahatsız etti.
Bence de çok saçma.
Yani tam zıttı değil mi abi? Yanmıyorsa kapalıdır yani.
Bence de tam zıttı olması lazım. Aynen öyle. Şimdi müziği tamamen kapat, bir konuşalım azıcık ya.
Biraz sohbet muhabbet zamanı. Buranın altına şey telifsiz müzik kanka. <laughs> Öncelikle araban hayırlı olsun.
Yok.
Teşekkür ederim kanka.
Güle güle bin, Allah kaza bela vermesin.
Hala müzik çalıyor burada. <laughs>
Hala, hala müzik çalıyor. Bu seferki duyulur ya.
Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah sizlere gönlünüzdeki daha da iyilerini nasip etsin inşallah. Önemli olan bu.
Şimdi bu arabada ben ne zaman tahmini tütün ürünü tüketiyorum?
Kanka hiç ya herhalde. <laughs> Yani.
Ulan benden değerli mi lan? Şurada biraz yani bir keyif yapsak.
Senden değerli değil tabii ki de. Bir dal sigaradan da bir şey olmaz.
Yok gayet.
Ee, ama ne gerek var? Hani anladın mı? Hani ne gerek var?
Keyif.
Evet. Yani haftaya senin aracın da geliyor. Sen de sıfır araç aldın.
Ben oğlum araca ilk biner binmez <laughs> yakacağım.
Sen zaten ağzına edersin onun yani.
Ya bu işin şakası. Gerçekten çok güzel bir araba aldın. İnşallah tek parça halinde Eskişehir'e <laughs> döneriz.
Teşekkür ederim. Ben gerçekten keyif alıyorum şu an. Ya aynen inşallah.
Yok, tek parça değil.
Bunu çıkardılar mı bu arada?
Şarjı bitmeden Eskişehir'e inşallah döneriz.
Bak bunu biri çıkarmış. Bunu kim çıkardı? Yok çıkarmamış. Tamam pardon.
Ama merak etmeyin.
Çok özür dilerim.
Sakin ol oğlum.
Gelirken
Çıkarmamış tamam. Ben ilk başta çıkardılar zaten.
Sakin ol tamam.
Çok pürüzsüz duruyor çünkü.
Ya kurban olayım sakin ol.
Bak koltukları çıkarmışlar ama mesela biz çıkarmadık.
Jelatini var üstünde. Biz çıkarmadık.
Şş.
Bunlar galiba senin hanıma kalıyor.
evet.
Bunlar sökmek ona kalıyor aynen.
Bunları sökmek.
Merak etmeyin, şarjımız biterse yedek batarya var.
Şey powerbank'le powerbank'le şarj edeceğiz arabanı.
Powerbank'i getirdim ben.
Deneyeceğiz bu arada bunu. Kabloyu verdiler. Bir tane dönüştürücüyle.
Ha, aynen dönüştürücüyle halledeceğiz.
Sallamıyor şu an.
Dur oğlum, bir şeyler oluyor. Ee, yine aracın çok sevdiğim, e, daha önce Chery'de olmayan, ben Luxury paketini, orta paketini kullanıyordum. Onda yoktu. Ee, şeridi takip ediyor. Ee, kendi e, ortalıyor. Mesela ben sadece böyle destek alıyorum. Hani herhangi bir sıkıntıda, biraz biliyorsunuz biz garanticiyiz bu konuda. Bakın mesela şu an size baktığım için yola bak diye uyarı da veriyor araç. Araçta çok fazla güvenlik şeyi var. Bu anlamda çok hoşuma gitti. Ya aşırı memnun oldum yani. Dediğim gibi zaten Chery'yi almadan önce de ilk baktığım şey elektrikli araçtı. Ee, alamamıştım. Şimdiye nasip oldu. Allah sizlere daha iyilerini nasip etsin diyorum. Ee, tabii ilerleyen süreçte bu böyle biraz vlog gibi oldu. Aracı tanıtım gibi olmasın. Bunun ikinci videosunu mutlaka çekeriz Eskişehir'e döndüğümüzde. Daha boş ve uzun bir vaktimizde. Her şeyi anlatırım çünkü şu an arabayı da ben keşfediyorum. Ee,
Peki şöyle bir şey yaptık mı? İkinci videoda ehliyeti olmayan araba arkadaşıma sıfır aracımı emanet ettim.
aynen bu videoda bir polis izledi. Plakayı da aldı.
Cezayı
<laughs>
Ben arabadan ine
yedik.
Cezayı yedik abi. Abi bir şey söyleyeceğim.
arabadan inebilir miyim?
Ama şöyle bir şey var. <laughs> Arabadan inebilir miyim? <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Ee, tabii ki de ben eşime de araba sürmeyi öğretiyorum. Haliyle ona göre bir boş alan, arazi buluyoruz. Ona göre öğretiyorum. Trafiğe kapalı bir alan.
Şu an bunları söylediğin için senin mesela araban çekilecek yarın.
Kapa-, trafiğe kapalı alan diyorum abi. <laughs>
Trafiğe kapalı alan nerede var lan Eskişehir'de?
Ne sen trafik alan mı kapatıyorsun?
Ben size göstereceğim.
Eşine araba sürmeyi öğretmek için yolları trafiğe mi kapatıyorsun?
Kopek.
Evet. Eşim için.
Kral hareket.
Her şey eşim için.
Yo değil.